Sen ne diye abine kefil olursun ki? A benim akılsız kocam.
Ne yapayım Mücella? İşe ihtiyacı var. Yani Güneş'in durumunda malum zaten biliyorsun. Ben de düşündüm. Hayri abi geldi aklıma.
Ay bravo. Hay aklında bin yaşa. Ya Hayri abi zaten bize destek oluyor, bize. Sıkıştığında kapısını çalacağımız tek akrabamız. Sen ne diye kredimizi tüketiyorsun? Ayrıca ben biliyorum bak o abin şimdi yüz bulacak. Önce gelecek diyecek ki çocuğuma bakıverin. Ondan sonra para verin. İyice elimizi verip kolumuzu kaptırırız.
Ya yok. Para meselesini halletti abim. Biz konuştuk o konuyu.
Ay. Allah'ını seversen. Bulaşıkçılıkla hangi tedavinin masrafı karşılanır ha? Çocuk mu var senin karşında?
Bulaşıkçılıkla değil herhalde. Şey yapınca. Ya işte müşteri çıkınca.
Ne müşteri?
Eve. Hadi hadi saat kaç oldu ya? Yarın erken kalkacağız Mücella. Yat uyu hadi.
Aa, bana bak kalk kalk. Doğru dürüst anla şunu. Neye müşteri çıkınca?
Eve.
Hangi eve?
Ya hangi eve Mücella? Artvin'deki babamdan kalma eve.
Ha o ev mi?
Evet.
Aman ben de bir şey zannettim. Kim alır o harabeyi be? Beş para etmez o ev.
Çok çok bir şey etmiyor zaten.
Ha. Kaç para?
Ee, ne bileyim seksen seksen beş falan öyle bir şey işte.
Ne? O kadar para ediyor mu o ev? E, iyi satalım o zaman. Bizim payımıza da kırk kırk beş bin düşer herhalde.
İşte bizim payımıza düşmeyecek Mücella. Ben abimle konuştum. Yarından notere gideceğiz. Ben haklarımı ona devredeceğim. Güneş'in tedavisi için.
Ha. Ne saçmalıyorsun sen? Ha Serhat? Bu devirde kim kime kırk beş bin lira verir? Enayi misin sen?
Abim zamanında bize daha fazlasını verdi Mücella.
Şey, onu sayma. Başlık parasına say sen onu.
Üf, ya Mücella, ben bu çocuğun amcasıyım ya. Amca ne demek? He? Baba yarısı demek değil mi?
Ay Allah'ın seversen Serhat. Sen önce kendi çocuklarına bir tam babalık yap da ondan sonra başkasının çocuklarına yarım yamalak babalık yapmadığın kalsın. Bana bak. O paraya dokunamazsın. O para benim çocuklarımın eğitim masrafı için lazım, tamam mı? Zırnık koklatmam hakkımızdan. Eğer yarın gidip hakkını devredersen vallahi şuraya yazıyorum şart olsun dakikasında boşarım seni. Hadi yat zıbar şimdi.